Merhaba güzel insanlar. Dün izin yaptık, video yüklemedik ama bugün video yükleyelim dedik çünkü önemli bir gün. Bugün biliyorsunuz ki Beşiktaş'ın UEFA Avrupa Ligi'ndeki eşleşmesi belli oldu. Tabii Beşiktaş Rio Ave'ye geçmesi halinde Milan Bodo maçının galibiyle eşleşecek. Tabii burada baktığınız zaman tabii Milan sanki hemen o maçı kazanmış gibi bir görüntü ortaya çıkıyor kağıt üzerinde. Fakat açıkçası bu işler hiç belli olmaz. Bir bakarsınız karşınıza Bodo çıkmış. Ayrıca Beşiktaş'ın önce Rio Ave'yi elemesi lazım. Yenmesi lazım. Tabii bu Beşiktaş artık PAOK maçı öncesi Beşiktaş değil. Çok daha farklı, çok daha hazır, eksiklikleri olan ama yine de eskiye göre çok daha iyi konumda olan bir Beşiktaş. Diyelim Rio Ave'yi geçti ve karşısına da Milan çıktı. Elbette orada bir Zlatan İbrahimovic gerçeği var. Bunu mutlaka ön planda tutmamız gerek. Fakat Zlatan İbrahimovic'i de Welinton'la, Vida'yla tutmanız çok kolay değil. Zlatan İbrahimovic'i bu iki oyuncunun arasına bıraktığınızda, yani Kayode'de sıkıntı yaşayan, Lewandowski'de sıkıntı yaşayan Vida bence Zlatan İbrahimovic'te de sıkıntı yaşar, Welinton'da yaşar. Yani oraya Beşiktaş'ın mevcut kadrosunda kimi koyarsanız <laughs> koyun ciddi bir sıkıntı yaşar. Oyuncu her ne kadar 38 yaşında olmuş olsa da o yetenekleri körelmedi ve fizik olarak da çok iyi bir durumda olduğunu belirtelim. Sürekli ekstra çalışan bir Zlatan İbrahimovic'ten bahsediyoruz. Peki Zlatan İbrahimovic'i Sergen Yalçın nasıl durdurabilir? Zlatan İbrahimovic'i durdurmanın en iyi yolu herhalde orta saha gerçeğidir. Onunla gidecek olan gol yollarını kapatmak, kanatlardan olsun, işte orta sahada olsun. Muhtemelen Milan Beşiktaş eşleşmesi olduğunda her iki maçta da Beşiktaş orta sahada, rakibin orta sahasında ve kendi orta sahasında önemli hamleler yapması lazım. Örneğin Dorukhan gibi, Atiba gibi, Mensah gibi oyuncuların, özellikle Dorukhan'ın defansif yönü, Souza'nın defansif yönü, yani Souza yetişirse o maça bence Dorukhan Souza ikilisi, özellikle Souza ikilisi Beşiktaş orta sahası açısından dirençli bir orta saha olabilir. Yani siz eğer Milan'ın bu önemli silahlarını savunmada durdurmaya çalışırsanız büyük sıkıntı yaşarsınız. Yani tehlike senin sınırlarına yaklaşmadan sınırın dışında engellemek, tehlikeyi orada karşılamak çok çok önemli. Artık burada tabii cebinde bu sezon birkaç tane farklı oyun anlayışı olan Sergen Yalçın böyle bir eşleşmede herhalde ona göre bir taktik plan geliştirecektir. Trabzonspor maçında bunu gördük. Bazı eleştiriler aldı ama topu rakibe bırakarak maçı kazandığını söylüyordu hoca. Yakın çevresinde söylemiş. Şimdi burada da tabii Milan çıkması durumunda Farklı bir anlayışı olacaktır. Ama Bodo çıkarsa eğer o da çok sıkıntı, yani çok rahatız. İşte Milan çıkmadı, Bodo çıktı. Böyle bir durum, böyle bir gerçeklik söz konusu olamaz. Bodo'nun da istatistikleri gayet iyi. O da direnç bir takım. Bu turlarda, bu tarihlerdeki maçlar biraz sıkıntılı güzel insanlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şeker gibi kura diyemeyiz ama arkadaşlar hep şunu söylerim. Ben Lyon çıksın istemiştim bir keresinde. Sen ne yaptın, ne ettin dediler. Hayır dedim. Yani kağıt üzerinde olan iyi takımlar, hani belli bir seviyeye geldikten sonra kağıt üzerindeki iyi takımlar, ismi iyi takımlar seni motive eder. Yani Milan'la oynuyorum bu hafta. Futbolcuyu düşün. Yani seni ekstra motive eder. Hocasını ekstra motive eder. Gazetecisini bile ekstra motive eder. Dolayısıyla Milan Beşiktaş'ın karşısına geldiğinde bence çok tedirgin olmamak lazım. Çok anormal derecede motive olurlar. Belki bir sürprize de imza atarlar. Sonuç itibariyle maçlar seyircisiz oynanıyor arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmeyelim. O tür maçlardan çok farklı sonuçlar çıkabilir. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tabii Beşiktaş'ın önce Rio Ave'yi elemesi lazım. Şimdi tabii işin transfer tarafına gelecek olursak eğer geride şimdi Gökhan Töre ile bir anlaşma sağlandı. 1+1. Ben 1 biliyordum ama yönetim bastırmış 1+1. Tabii o birden sonraki artı performansına, yani Gökhan'ın ilk sezonki performansına bağlı. Yani iyi bir performans sergilerse ikinci bir biraz daha zamlı olacak. Biraz daha garanti parası daha yüksek olacak diye düşünüyorum. Derin kadro içerisinde böylesine isimler önemlidir. Yedekte oturur, ilk 11'de oynar, zamanı gelir, forma giyer. Ya bunlar değişir çünkü çok maç var. Bu açıdan böylesine tecrübeli bir ismi, şampiyonluk görmüş bir ismi kadroda tutmak bence önemli. Gökhan'ın da fedakarlıkları oldu. Belirtelim. Hani Gökhan işte böyle pazarlıklarda istediğim isterim falan gibi bir durum söz konusu dedi. Adım attı. Yani Beşiktaş'a bir adım etti. Beşiktaş yönetimi ona bir adım attı. Şimdi geriye kaldı ne? Forvet'te sağ bek. Şimdi bakın. Bu dönemler en kritik dönemler. Yönetici telefona çıkmaz, menajer telefona çıkmaz ki şu an öyle bir durum söz konusu. Kıran kırana pazarlıklar oluyor arkadaşlar şu an. Sağ bekte Nazım Sangare, işte birçok isim konuşuluyor ama hiç ummadığınız, daha önce basında çıkan isimlerin biri, hani Sönmeye yüz tutmuş bir dosya birdenbire açılabilir. Yüksek rakamlardan aşağı çekmeye çalışıyorlar. Onun pazarlıkları da yapılıyor. Antalyaspor yönetimi hani Beşiktaş mecbur bu oyuncuyu almaya gibi bir durum söz konusu değil. Onu söyleyeyim. Öyle bir yönetimin öyle bir düşüncesi var. Hoca çok isteyebilir ama burada tabii yönetimin imkanları da çok kısıtlı. Fakat o kısıtlı imkanlar çerçevesinde Sangare'den yani Nazım'dan daha iyisini getirirlerse bence hoca da pek itiraz etmez. Bazı pazarlıklar var. Özellikle kuzeye doğru, adaya doğru, adada bazı isimler var. Bakalım onlar nasıl sonuçlanacak. Burada tabii Beşiktaş'ın menfaatleri çok önemli. Sanırım Antalyaspor maçı zaten yarın. Önümüzdeki hafta içerisinde birkaç güne sağ beki de biter diye tahmin ediyorum. Forvet'te de aynı durum söz konusu arkadaşlar. Hep söylüyoruz. Kalinic, Kalinic, Kalinic. Çok daha farklı isimler de hep konuşuldu edildi. Çok az ihtimal olsa da Balotelli, çok az ihtimal olsa da Aboubakar, onlar devam ediyor, duruyor bir kenarda. Ama o yani Kalinic'ten daha iyisi, yani çok büyük bir para ama Mandzukic ismi de çok yazıldı, çizildi. Ben öyle bir sürpriz üzerinde çalıştıklarını tahmin ediyorum. Yani sadece Mandzukic demiyorum. Yani böyle seni ilk 11'de taşıyabilecek bir forvet. Yani Kalinic'ten daha iyisi. Şu an onlarla ilgili ciddi pazarlıklar var. Yani çok net söyleyebileceğim isim elbette şu an için söz konusu değil ama şu an ulaşamadığımız yöneticiler forvet pazarlığında ve sağ bek pazarlığında. Yani Fransa'dan da bakıyorum. Böyle bir kulağıma geldi Fransa liginden falan ama ben çok büyük bir ihtimal vermiyorum. Az bir ihtimal diye düşünüyorum ama tabii sürpriz bu. Hiç belli olmaz bu işler. Yalnız bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Vida ile ilgili, yani bu arada Vida ile ilgili çok ciddi pazarlıklar var. Vida'nın ayrılma durumu %40-45 seviyesinde şu an. O yüzden stoper görüşmeleri de var. Vida'nın ayrılması durumunda stoper gelecek, mecbur gelecek. Yani kesinlikle orayı stopersiz kapatmak öyle bir düşünce yok. Fakat Vida'nın gidişi bence gelecek olan stoperden çok daha önemli. Çünkü 3 milyon 400 bin euroluk bir ödemeden kurtuluyorsunuz. Belki geçmiş dönem alacaklarından da kurtulabilirsiniz. Belki bonservis de getirebilir, bilmiyorum. Ama geçmiş dönem alacaklarını bırakmış olsa dahi o bile bir bonservis bedelidir. 3 milyon 400 bin eurodan kurtulduğu zaman Bence işte o forveti, yani sanırım önce Vida sonra forvet. Anlatabildim mi? Yani yer açma olayı. Eğer 3 milyon 400 bin eurodan kurtuluyorsunuz, zaten forvette 2,5 milyon euroyu vermeyi gözden çıkarmış olan bir Beşiktaş 3.4'ün tasarrufuyla herhalde o 2,5'u 3'e 3,5'a getirebilir. İşte o zaman işin rengi biraz değişebilir arkadaşlar. Belki burada bir sponsor da söz konusu olabilir. O nedenle Kalinic'te hemen imzalar atılmıyor. Hemen sıcak temas çok fazla ileri seviyeye taşınmıyor. Biz önce herhalde Vida'nın gitmesini göreceğiz. Öyle geliyor. Ha gitmezse o zaman tamam, iş başa döner. Şu anki planlama neyse o uygulanır arkadaşlar. Vida'nın talipleri sadece Arap coğrafyasında değil, oradan adadan da bir takım ilgi ve alaka var. Belki Fransa'da. Bekleyip göreceğiz. Ben forvet hattında açıkçası Kalinic dışında hani çok daha iyi isimler varsa, hoca istese de Kalinic'i, o çok daha iyi isimleri bence tercih ederim. Kalinic çünkü tamam iyi oyuncu. Düşüşte olmasa zaten Türkiye'nin gündemine gelmez. Ama Sergen Hoca ben onu oynatırım demiş yönetime. Fakat öbür iyi oyunculardan birinde de Sergen Hoca'nın pek hayır diyeceğini yönetim düşünmüyor. Belki bu akşam çok kritik bir gelişme olabilir bu konularda. Biz takipçisiyiz. Eğer bu akşam kritik bir gelişme olursa zaten hemen anında videoyu yükleyeceğiz. Zaten Milan çekili çıkar çıkmaz, Milan Bodo eşleşmesi çıkar çıkmaz hemen bu videoyu çekip koyalım dedik. İkinci video muhtemelen akşam inşallah olur. O zaman o kritik gelişme olursa inşallah ikinci videoyu koyacağız güzel insanlar. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmuyoruz. Beğeni çok önemli.